Bugün biraz farklı bir yayın olacak. Beni göremeyeceksiniz. <laughs> Benim gördüğüm manzarayı görmenizi istedim. Yani sanki bir masada benimle burada oturuyormuş ve burada video, yani burada muhabbet ediyormuşuz gibi olsun. Şimdi şöyle bir yerde oturuyorum ben şu anda. <laughs> Buraya indim. Çünkü, aa bakın burada Dilek Bahçesi yazıyormuş. Böyle bir yerde oturuyorum ve oturduğum, aynı benim oturduğum noktadan da sizi buraya koyacağım ve siz de buradan benimle aynı manzarayı izleyin istiyorum. Nasıl becereceğim acaba? Şurada bir taş vardı. Ay bir kere daha şuraya kadar gidip size göstermek istiyorum. Bir dakika bekleyin. Aşağıya ineyim. Ben böyle yürürken biraz sallıyorum. Şöyle dağları da göstermek istiyorum. Bunu keşke böyle biraz küçültme şansım olsa da. Şimdi burayı niye gösteriyorum size biliyor musunuz? Dün yoldaydım ya ben. Bazılarınız biliyorlar, bazılarınız bilmiyorlar. Arkadaşlar lütfen seyahat edin. Seyahat edince bakın şu dağın büyüklüğünü ve renkleri görüyor musunuz? Seyahat edince insan bir kere daha Allah'ın varlığını o kadar iyi, o kadar iyi hissediyor ki. Şimdi burada birileri <laughs> var, deminden beri kimse yoktu. Böyle gayet rahat konuşacaktım ama birileri olunca garip bir şekilde böyle kısık sesle konuşuyorum. İnşallah size de düzgün geliyordur ses diye düşünüyorum. Birazcık sessiz kalalım. Bu arada ben size bir şey yaptırmak istiyorum. Hazır buradayken, bu kadar büyük bir güzellikteyken. Şimdi bir nefes çalışması <laughs> yapalım istiyorum. Gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı? Aferin. Gözlerinizi kapatın ve gözlerinizi kapattıktan sonra şu tarafa tutayım. Gözlerinizi kapattıktan sonra şimdi benim söylediklerimi kendi kendinize söyleyin. Tepenizden başlayarak kafam, saçlarım gevşe, alnım gevşe, gözlerim gevşe, çenem, dilim gevşe, kulaklarım gevşe, kulağımın içi gevşe, kafamın içi gevşe, dilim gevşe, boğazım gevşe, Omuzlarım gevşe, kollarım gevşe, rahatla, sakinleş. Ellerim, parmaklarım, bütün bedenim bana hizmet ettiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi gevşe ve rahatla. Göğsüm, kalbim, ciğerlerim, oradaki bütün organlarım, damarlarım gevşe, sakinleş. Karnım, midem, bağırsaklarım gevşe, sakinleş. Cinsel organlarım, bacaklarımın bağlantısı, bacaklarım, dizlerim gevşe. Dizlerimin alt kısmı gevşe. Ayak bileklerim gevşe. Ayaklarım, ayak parmaklarım gevşe. Çok teşekkür ederim bana hizmet ettiğiniz için. Bütün bedenim. Çok teşekkür ederim bana hizmet ettiğin, ruhumu taşıdığın için. Gevşe. Şimdi nefes alacağız. Herkes kendi ritminde yapsın. Nefes alırken elinizi karnınıza koyun. Nefes alırken karnınıza doğru nefes alacaksınız. Dört seferde. Nefes verirken yedi, yediye kadar sayarak vereceğiz. Ve nefes verirken yapacağınız şey şu. Mümkünse uzanın. Ben uzanırken daha kolay yapıyorum. Mümkünse uzanın. Karnınızı içine doğru çekerken, içine doğru çekmek dediğim, karnınızın tamamını göbeğinize doğru çekmeye çalışın. Göbeğinize doğru çekin. Eğer sırt üstü yatıyorsanız göbeğinizi de yere yapıştırmaya çalışın. Tamam mı? Nefes verirken bunu yapacağız. Şimdi ben e, kendi ritmimde sayıyorum. Siz arada susacağım. Siz kendi ritminizde sayarak yapmaya devam edin. Nefes al. iki, üç, dört. Nefes ver. Pardon, nefesi verirken ağzınızdan verin. Nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nefes al. iki, üç, dört. Nefes ver. Ağzından. üç, dört, beş, altı, yedi. Nefes al. iki, üç, Nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Nefes al. iki, üç, dört. Ağzından nefes ver. Evet, yediye kadar saydınız. Şimdi ben biraz susacağım ve kendi kendinize sayarak dört kere de nefesi alın. yedi kere de nefesi karnınızı göbeğinize doğru içeriye sırtınıza yapıştıracak şekilde çekerek verin. Nefes alırken dörde kadar sayıyoruz. Nefes verirken göbeğimize doğru bütün karnımızı çekip göbeğimizi de sırtımıza yapıştıracak şekilde yediye kadar sayarak veriyoruz. Devam edin. Son bir dakika. Dörde kadar sayıyoruz. Nefes alıyoruz. Yediye kadar sayarak göbeğimizi içimize çekerek veriyoruz. Son otuz saniye. Son beş saniye. Evet, gözlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Gözlerinizi açtığınızda göre şu manzarayı size bir kere daha, size bir kere daha göstereceğim. Burası Cide'ye yakın Gideros koyu. Ben denize girmedim. Hiç denize giresim yok. Bu videoyu burada kesmeyi tercih ediyorum. Çünkü bu bir meditasyon videosu olarak kalsın.
Sakinleşmek istediğinizde, hayata böyle küçük bir ara vermek istediğinizde dokuz dakikalık bu videoyu izleyerek umarım size faydası olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.